Şimdi projemize Axios'u kuracağız arkadaşlar. API ile iletişimimizi Axios üzerinden kuracağız. O yüzden npm install Axios diyerek projeme dahil ediyorum. Npm install Axios diyorum. Bu sırada bir tane ayar yapacağım arkadaşlar. Şuraya yeni bir klasör oluşturuyorum. New folder diyorum. İsmine utils diyorum. Ve buraya api.js diyorum. Şöyle bir dosya yapım var arkadaşlar. Bunu size paylaşayım. Axios import ediyorum. Axios'un bir burada instance'ını oluşturuyorum ve default'la burada geri dönüyorum. Bir tane aslında bu interceptor'lar bizim çok işimize yarıyor arkadaşlar. Bir request işte response gelirken ve request gönderirken o sırada bazı ayarlara ihtiyacımız oluyor. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi response handler'ım var bir tane arkadaşlar. Onu burada kullanıyorum. Bana gelen response handler'ımda error'u burada bir destructure yapıyorum ve statüsüne bakıyorum. Eğer 401 ise burada bir authorization error vermesini sağlayacağım. Eğer 404 değilse, diğer hatalardansa burada bir snack bar çıkarması için bir işlem yapacağım. Eğer normal geliyorsa da biliyorsunuz ki data diye bir property ile kaplı bir şekilde geliyor. Onun bir daha data data dememek için, yani arkadaşlar şu şekilde dememek için Axios'ta ben o yüzden burada destructure yapıyorum ve bir kere de kurtuluyorum ondan. Sonra interceptor'ımın request'inde de aynı şekilde promise reject ediyorum. Error'da, config'de de şu an herhangi bir request'te bir ayarım yok. Bunu bu şekilde kaydediyorum arkadaşlar projeme ve başarıyla zaten Axios'u da kurdum. Şuradan da package.json'ımıza bakalım. Hatta şuradan da ön izleyebiliriz package.json'ımızı. Bakın arkadaşlar, buraya Axios'umuz da geldi.